Develer var. Burada da develer var. Bunlar at ama bunlar beyazlar deve. Ve biz şöyle normale getireyim. Bak. Ay bu, bu değil öyle. Biz tam olarak şuraya çıktık. Şu an dizlerim titriyor. <laughs> Ağrıyor. İnanılmaz yorgun hissediyorum. Ne kız kardeşim şurada. Bize maymunlar falan olur demişlerdi yolda ama maymun falan yoktu Allah'tan. Ama bir sürü kedi vardı tatlı tatlı. Onlar burada ne yiyor bilmesem de. Simoş. Ah şükürler olsun su.
Tam önündeymiş.
Su zamanı.
Bacaklarım titriyor.
Benim de bacaklarım titriyor.
Durunca titriyor, o yüzden durmayalım.
Aynen durmadan ilerlememiz lazım.
<laughs> Artık var ya böyle değil.
Ben gittiğim gibi bu arada direkt doktorun yanına gideceğim.
İçine mi? İç şu suyu.
İçeceğim, hap içeceğim hatta. O yüzden.
İyi tamam o zaman.
Birkaç söylemek istediğim bir şey var mı?
Al kapağını. <laughs> Durum aşikar.
<laughs> Söylenecek söz yok, görüyorsunuz.
Ben Instagram'a attım bütün videolarımı.
Gerçekten ben hiç şey atmadığım için.
Anlık çektim. Gel ben çek.
Olur.
Annemler bayağı gerideymiş.
Annemler çok geride. Yani
Örtüm mahvoldu ya, neyse. Herkes biz.
babam, babam mağaranın tepesine çıktığı için ne bileyim
Sen namaz kılmadın mı?
bulamadım. Abdestim yoktu ya.
Teyemmüm alsaydın ya.
Doğru, su yok ki burada. Hmm, kuşlara bak. Ben şu an bu huzuru çok sevdim.
Güzel, evet. Otele gittiğimizde bacaklarımızı hissetmeyeceğiz.
Muhtemelen. Bir de dün biz annemle ekstra işte tavaf için. Kabe'de yağmur yağdı, oraya falan gittik. Öyle öyle derken dün de yirmi yedi bin adım atmışız zaten. Bu da dün dediğim de hani birkaç saat öncesi ee, geceydi. Gece gittik. Sonra gece üçte buraya tek e, saat onda döndük. Saat üçte de buraya yola çıktık. <laughs> İki buçuk, üç saattir yoldayız gerçekten. Üç saat olmuş. Hayırlı olsun. Üç saattir yoldayız. Öyle. Ama artık bitiyor dediğim gibi. Bitti sayılır. Gün doğumuna yetiştik.
Dağlar çeksene. Her çıktığımız dağı çek.
Ya biz buraya tırmandık. Bak böyle bakınca gerçekten ben tırmanılabilir. Ya şu, şu sıfır nokta bir, heh, tam böyle görünüyor şu an.
Ben kalmıştım.
Ama dağın içinde o kadar çok zikzak var ki. İnanılmaz zikzak ve inanılmaz dik yerler var. Onları hiç hesaba katmamışım. Onu fark ettim. Hani bitti diyorsun tekrar çıkıyor. Bitti diyorsun tekrar çıkıyor.
Yo, bitmiyor gerçekten.
Asla bitmiyor. Aynen.
Tamam kedi.
Neyse biz artık kafile birazcık ilerimizde. Onlarla beraber oto-, şey, otobüse dönelim. Ve <laughs> otele gidelim artık. Bay bay.
Biz de var ya burada bir saat bekleriz.
Ha, ya bence dolan kalkacak ya.
Kim bilir yukarıda kim kaldı?
Hani yukarıda kalan kalan zaten. Bence dol-, dolan otobüs kalkar yani. Çok kalabalığız çünkü. Bye.